Artemis. Gel. Burası çok çamur. Artemis. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin sana. Çok güzelsin sen ama. Çok güzelsin. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Hem kamerayı tutup hem böyle şeyi tasmayı tutamıyorum. Böyle küçük çocukları biraz bebeklere saldırmasan. Arada böyle gidip gidip gelsen. Avcı kızım benim. Güzel kız. Bak bakalım. Gel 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 bak ne var elimde. Gel elimde ne var bak. Bak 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 bak. Artemis al. Oo. Çok mu güzeldi? Hı? Çok mu güzel? Daha mı istiyorsun? Vereceğim. Dur dur dolandı. Dolandık dolandık. Gel, çıkalım buradan. Ne güzel değil mi yeşillik? Süper. Dün fena yağdı. Bak bakalım bana be. Artemis bir bak. Bir bak güzelliğini görelim. Bir bak. Nasıl güzelsin sen öyle? Ne arıyorsun? Ne kokluyorsun? Geçenki gibi yine güvercin peşinde misin? Güvercinci adam geldi mi acaba Artemis? Artemis. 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 Neredesin? Burada mısın? Bak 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 bana bak. Sen bana bak. Sen arada bana baksana. Şişt. Artemis. Bak benim çok tatlı öğrencilerim var. Merakla senin videolarını bekliyorlar. Bir bak bakayım bana. Bir bak güzel kızım. Ne arıyorsun sen? Ne arıyorsun sen? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Bak bakayım bir al bak. Bak bak bak. Bak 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 bana bak. Ha yukarı bak yukarı. Oh biraz daha. İyi hadi gel. Hadi gel senin keyfini yapalım. Boynuna boyunluk taktık ya Artemis. Kimisine işkence çektiriyorsun diyor Artemis hayvana. Nasıl bir hayvan seversin sen diyor. Tabii bilmiyorlar. Senin kuyruğunun yara olduğunu, yarayı kaşıdıkça iyice bir yara yaptığını, onun da kanser olabileceğini de bilemiyorlar. İşkence çektiriyorsun falan diyorlar. Aslında kızmıyorum ben onlara. Hayvanları çok sevdiği için bilakis çok hoşuma gidiyor. Ne güzel insanlar var diyorum. Tabii bizim toplumumuzun bir eksikliği, bir şeyi tam bilmeden, öğrenmeden öyle bir ön yargı, bir öyle bir yargısız infaz yapıyoruz. Değil mi? Ne buldun orada? Aslında bir şey bilmeden, öğrenmeden de konuşmamak lazım ama. Oo, burası bayağı kalabalık. Şimdi diyecekler ki, desinler. Ben artık bıraktım. Şunu diyecekler ki, bunu diyecekler ki, ne diyecekler, maske takacağım. Değil mi? Şu an nerede geziyoruz? Artemis'le Adalet Parkı'nda geziyoruz.
O insanlar bugün spor yapan yok ama evet, kalabalık. Sosyalleşmeye devam ediyorlar. İnsanların maske. Ne buldun, kedi mi? Hayır, gel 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 gel. Evet, hava güzel. Yağmura rağmen. Bak yine tamam girdin. Ha, burada o kadar çamur yokmuş. Ne haber çocuklar? <laughs> İyi mi? Ben de YouTube'a video çekiyorum. Yeni böyle girdik YouTube videosuna. Ay ne kadar güzelsiniz. Hadi iyi çalışmalar size. Heh, tanıştın mı biriyle? Güzel geçti mi? Nerede kalmıştık? Kuyruğun boyununa takılan boyunlukta. Evet, insanların duyarlı olması güzel bir şey. Hayvanları savunması güzel bir şey. Takdir ediyoruz. Ama bilmeden etmeden bir konuyu anlamadan da konuşmak bizim toplumun genel yapısı. Biraz bilgilendikçe, biraz senin benim gibi tabii sen de katkı sağlayacaksın değil mi güzel kızım? Aa, aa, aa. Ünlü yapacağım ben. Ot mu yiyeceğim? Evet, biz ot yiyoruz. Bazen ot yiyoruz. Karnımıza iyi geliyor. Değil mi Artemis? Bugün biraz uzun video çekelim dedik ama güvercinci amcamız gelmemiş. Ben seni sokmuyorum oraya. Sen zaten girmeyi sevmiyorsun köpek gezdirme alanına. Bir pire bulaşıyor oradan. Bir de herkes pisliklerini ortalıkta bıraktığı için bizim için böyle açık havada gezmek en doğrusu. Tasmasını da çıkartmadığım için kimseye bir zararımız da olmuyor. Ne var? Ne kokladın orada? Bak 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 bak. Ay, çok güzel ya. Aa, çok güzelsin ya. Bana mı öyle geliyor? Bana mı? Bak bakayım bir. Artemis bak, ben sende bir ödül var. Ödül vereceğim. Gel al. Al, al bakalım. Al bakalım. Oh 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 oh. Çok güzel miydi? Bir tane daha vereyim mi? Bir tane daha vereyim, dur. Dur. Önce hazırlamam lazım bak. Bazı pratik şeyleri öğrenmem lazım. Oo, hem de kocaman. Al. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.